Ya bu şekildeyse zaten mantıklı bir transfer ama dediğin gibi çok paraysa da yani bir korkmuyor değil insan, ne yalan söyleyeyim.
Gerek yok ama 10 milyon deniz sürücü üstüne yeter ama. Ne %20 pay bir de. Onu verme bari. Öyle aşırı zaten iyi bir adam değilsin. Çarık gidecek kadar. Ha şöyle bir hero'm gelsin yeter ya.
Dikkat et, kapabilirler ha.
Ben onlara kaparım.
Gelin de bir sömüreyim sizi, gelin. <laughs> Al anayın amını bir gör.
Ha, gördün mü hareketler girdi mi?
Abi sen yakala ben asmalayayım.
Ha.
Kayısı oynamak istiyorum ben.
Bu nereden çıktı ya? Al geber. Öldü öldü, şu şeylere vurun.
Yıldız yağanlar ihtişamlı mı oluyor şimdi?
Doğmasın. İhtişamlı yazıyor itemin altında.
Yok.
Yazıyor sağ altta.
Oğlum tüm eşyaları gidin alttakiler yazıyor işte.
Ulan şuna bir vurun ya.
<laughs> Ölmüyor ya, ölmüyor, vuruyor.
Öldü öldü o.
Hele şükür Apo şeyi bir kullanmayı tahmin edebildin yani. Bir saattir orada hayatımı sikiyorlar.
Ne?
Kalkanı kalkanı.
Sanki benemeye de bir saniyede bir geliyor yani.
Bizi araya dalacak adam var mı şu an?
Ben de şu an girersem yamulturlar.
Oğlum,
Alalım onu.
Ultim yok ama şu an.
Yakaladım, gel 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 devam et. Jin'i yakaladım hem de direkt.
Amına koydum ben.
Gel Jin'i yakaladım. Neyse arkadaki zeke döneyim. Bir düz vuruşla çalmam yok mu?
Ya siktir.
Yaptım evet.
At bir.
Şuna bir ulti.
Oh be!
oğlum süper oldu ya.
Kazan.
Huh.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Bak ben topluyorum ama haberiniz olsun.
Bende iki tane var ya. Ya ben de yedi olmuşum.
Ya at bir siktir git gari.
Bengerman. Hopla bakalım.
Hmm.
<laughs> Bence var ya aramda Nautilus yasaklanmalı.
Onur kostüme bak, kostüme bir de kostüm yok diyorsun.
Her şeyin kostümü var değil mi bunda da?
Ya ne la?
Hoppa
Zombi.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
Brand'in kostümü.
Aramızdan çekti aldı birini amına koyayım. <laughs>
Ruh.
sömürdüler Sinan'ı.
Söktü belamı.
40 saniye var ultiye. Yine bir şov yapabiliriz.
Ultim var bu arada. Dalana zıplatırım.
Ay sıçacağım Zekine şimdi.
Öyle.
Oo menzilde değilim. Ananı sikeyim. Nasıl?
Ulti at, ulti at.
Öldüm, öldüm,
Gecem hasarım yok. Hiç
Ultim yok.
öldüm.
hasarım yok.
Galio ulti at Galio.
Oğlum vadi yaram mı kastaydım acaba ya?
Ultisi var.
Hasar vuralım diye çıktık ama yaramıyor.
Bir moralle. Gel. Ya da girme ona, ona girme ya. Onun şimdi pasifi devreye girecek falan bir sürü mevzu. Neyse biraz bir durum bakayım. Kule altındalar çok.
Biri daha gitti aramızda.
Hoppa. Öyle sömürdüler.
<laughs> Amına koyayım adam çok güzel çekiyor.
Sömürdüler.
Masadan bir bir eksiliyor.
Vallahi.
Amına koyayım zakkum şarkısı mı sikeceğim şimdi.
Lütfen ver oğlum müziği.
<laughs> Amına koydum ne oldu? Sert kayaya çarptı.
Tanklar ya.
Amcık.
Lan iyi çarptıydım aslında var ya. Bir şey daha durabileydim.
W atamadım. Anasını sikeyim W atamadım.
Ya öl amına koydum.
Abi gene kill alamadık oradan, ona yanarım ben. Bu oyun support takılacağız.
Tüh ya ben. Abi Jhin'i o kadar göremiyorum ki haritada. Adam o kadar geride oynuyor ki.
Base'de oynayacaktı neredeyse. Geldi geldi geldi.
Amına kodum.
Ya nereden tutturdu ya?
Jhin'e koşuyorum ben. Ben direkt Jhin'e koşuyorum. Amına kodumun çocuğu.
Q atamadım bile.
Hadi, hadi bundan da kaç.
Anasını sikeyim stun'dan ya.
Ulan nerede?
Oğlum bütün stun'ı ben yiyorum. Herkes yaşıyor. Sikerim böyle işe.
<laughs>
Ben öldüm, ben de öldüm.
Ama 4 saniye stun yemişim.
Neydi, kill almışsın Onur.
Bir tane aldım. Bereket versin.
Oğlum hepsi buradaymış.
Ananı sikeyim yapmasaydı keşke. Çık çık dön dön dön, orası çok kötü. Girdi birileri. Arkandayım abi.
Gül.
Yok yok gene amına koyayım.
Şuna ben... Aha.
Gene bak ölen biz oluyoruz amına koyayım topluyorlar.
<laughs>
Sikeceğim böyle işi.
Ya öl artık piç. Amına koydum çocuğu.
Şimdi de sıra bizde.
Burayı tanklayayım da eritecek ADC yok ki.
Allah aşkına ben tanklarım ya, dur dur.
<laughs>
<laughs>
Kuleye kuleye kuleye.
Kule bana vuruyor. Amına sikeyim. Bu amına.
Ama çaldım sonunda.
Hocam manam yok. Ha varmış bende mana. Aman abi kaç kaç kaç.
Yardım.
Kaç bırak. Şu an orada geldiysek biz de öleceğiz.
Tamam neyse ben.
Aha Arez Diyez bir şeyler deniyor.
Ölmedi. Anasını sikeyim ölmedi. Hasarım yok ki. Allah'tan Nautilus'umuz var. <laughs> Sikeceğim böyle işi.
Şura şura şura. Hadi be, patladı.
Nereye gidiyorsun amına koyayım? Buradayım ben.
Ben direkt Jhin'e doğru gideceğim. Nerede o? Ananı sikim, orası ne? Şunu yakaladım biraz.
18 saniye.
Ha geldi geldi.
Onu bir kaldırdık havaya. Bir daha şöyle yaptık.
Gene öldüm amına koyayım.
Bir de böyle yaptık.
Gene öldüm. Sikeceğim böyle işi.
Aha adamlar orada tut. Adamlar orada tut. Çok güzel.
Ya siktir git ya.
Yara yedik.
Bu nasıl bir hasar?
Kaçma kaçma vur. Öl.
Nereye vurayım? Kime vurayım?
La zaten öldün yani, kaçma bari vur. <laughs>
Ya orada ittirmeseydi duvara Q atar kaçardım da yapamadım.
Hı?
TF'de falan var ya, böyle baktınız bir yaygara kopuyor.
Aa!
Bırakın her şeyi. Bak, arkada Jhin'e odaklan Jhin'e. Ah siktir.
Bu sefer çalamadık.
<laughs> Üzgünüm. Hadi be, yine olmadı.
Ulan tam öldüreceğim. Kenardan Nautilus Q'su geliyor amına.
Şuna ben gireyim. Durun durun ben gireyim. Ben gireyim. Biz...
<laughs> Ben aldım.
Abi bir duyun ya.
Neyse aladım, bana verdim.
Sen aldığını fark ettim zaten. Evet.
<laughs>
Hay ben aldım da salak salak hareketler yapmaya gerek yok.
Ben bir tanklarsa şurayı amını sikeceğim.
Tankla tankla.
Lan sadece yani 40 canı var zaten kulenin ha.
Hadi gel.
Yok onu da ben tanklayayım.
<laughs> Direkt ultiyi Jhin'e atacağım.
Muslera gibi olduk amına.
Jhin'e ulti atınca durmayın. Ben şu çalıya
Benim ulti de var.
Yok abi 85 var amına.
pussam. Az geri çekin, az geri çekin abi. Bak, odak noktamız Jhin lütfen.
Bu item çıkan aklımı sikeyim abi. Bir daha Vadi Yaran çıkacağım ben.
Lütfen. İlk bu adam, ilk bu adam.
Lan adam geldi.
Attım ultiyi Jhin'e. De çok geride kaldı zaten.
O ne abi? Bu ne? Bu ne? Sikildim ben orada. Amını sikeyim vur. Vur vur vur. Oha!
Abi hadi bak, Jhin'i oyun dışına çıkarttım resmen de.
Alırız alırız alırız.
Bak o adama bir stun atmanız lazım. O adam toplar orayı. Çık abi çık. Siktir et.
Abi adam 18 kili var ya.
Kule koru siktir et.
19 oldu. Çık çık Apo kaç. Aynen. Kaç. Dur dur daha adam görmüyoruz ki.
Başlar.
Bir kişi var. Lan.
Geldim, geldim. Amına koyayım görünmez oldun sen. Tamam.
Vallahi bu sefer ne var ne yok. Direkt Jhin'deyim ben ya. İşte bu ya. İşte bu ya. Vallahi 2'de 2 hadi. Skill bekleteceğim. Kusura bakmayın. <laughs> Güzel güzel. Aa, arkada biri daha varmış.
Böceğini sikeyim.
Tüh.
Yalnız efsane sekans oldu ha.
Ya.
Yapıyorsun bu işi Vladimir hadi.
<laughs> 6 kilim var tertemiz.
Hadi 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 bitirelim.
Wow.
Vallahi şu oyunu bitirelim. Bak süper oyun oldu. Günün en iyi oyunu net. Hızlıca bitirelim. Birisi şuraya bir şey yapsa aslında. Birisi bir tanklayıverse.
Geldim geldim. Minyon geldi zaten de.
Gel. Vur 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 vur.
Geldi zaten ya.
Vur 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 vur.
Ama geldiler ya.
Tuttum onu. Şu bak hemen geleni harcayalım. Hemen geleni harcayalım. Lütfen. Rica ediyorum.
Şey yok.
Önüme geç. Önüme geç.
Abi abi dur. Tamam geçiyorum. Sen çok fazla benimle aynı eksende koş.
Mana yok. Mana mana.
Ben aynı sen de kuş lan bunu.
Bir daha hadi bir daha aynı şey yapalım bir daha. Çok iyi. Benim mana bitti, mana bastım kendime.
Ben oyaladım arkaya da.
Lan öldük öldük ya.
Elimden geldiğince. Arabadon bitti beyler.
Oğlum hiç kill olmadı orada ya. Abi çok iyiydi ya.
Ah siktir be.
Rabadon.
Jin amına koyayım seni.
Haydi haydi haydi.
10 saniye var. Onur girme Onur.
Orada elma.
Oğlum oyalıyorum işte elimden geldiğince.
Aynen.
Ulti geliyor.
Ulti çok kötü gitti ilerim.
2 1.
Onu aldık burada ya. Tamam.
Ölmedim la.
Öl lan.
Hadi bakayım.
Tamam araya dalan olursa ultim var.
Ben az niyetli gibiyim.
Ya sikerim sana.
Ne yapacaksın Allah'ını seversen burada ya.
Hadi bakayım.
Orospu çocuğu.
Ulan oynuyorum buna.
<laughs>
Rabadon bitti. Hafif hasar vurmaya başladım sonunda buna.
Orospu çocuğu ya. Sinir etti beni amına koyayım.
Diyorum beyler, hallediyorum.
Gerekirse flash falan.
Girdi.
Bak bu.
Yakaladım Jhin'i, erittik. Çok güzel.
Oo, ağzına sıçtım o jini.
Evet gördüm onu.
Pump piçini öldürün.
Başarılıydı.
Pump piçi, pump piçi. Kodumun çocuğu.
Haydi.
Hurra, şu saatten sonra kule altına dalarım ben acım.
Oh my god.
Amına koyayım tankların savaşı.
Oğlum ne oluyor lan? Kule kule.
Ölmedim ha.
Yine bir tane ekmek çıktı bana o arada.
Abi süperdi ya.
Bitir bitir.
Süperdi bak.
Abi hasarı çok merak ediyorum oyunda.
Gerçekten süperdi.
Bitiririm yoksa öleceğim ha.
Lan oğlum bunlara küfür etmeyeydik. Gerçekten keyifli oyundu ya. Bak bu oyun
Helal sana helal sana.
Adamın amına koyayım.
harbiden güzeldi ha.
Ama bu iyi değil ya. Adamı sikerler daha iyi.
<laughs>
Onu önceden yazdım oğlum.